Hazırlamış olduğu bu planların inşallah en kısa zamanda refah iktidarıyla fiiliyata geçmesini temenni ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sağ olunuz, var olunuz.
Açılış ve selamlama konuşması için kıymetli İl Başkanımız Sayın Mustafa Doğan'a teşekkür ediyoruz. Milli Siyaset Kurullarımızın bu çalışmaları yapmasında çok büyük emekleri olan ve organizasyonu koordine eden Milli Siyaset Kurulları Genel Koordinatörümüz Sayın Yunus Emre Taşçı'yı kürsüye davet ediyorum konuşmaları için.
Muhterem Genel Başkanım, saygıdeğer Genel Başkan Yardımcılarımız, <clears throat> MKYK üyelerimiz, Milli Siyaset Kurullarımızın çok kıymetli kurul başkanları, kurul üyeleri, ilçe başkanlarımız, hanım kollarımız ve gençlik kollarımızın güzide mensupları, hepinizi saygıyla selamlarken aziz milletimize esenlikler diliyorum. Ekran başında bizleri izleyen aziz milletimizin kıymetli evlatlarını saygıyla selamlıyorum. Biz milli görüşçüler olarak 53 yıllık siyasi çalışmalarımız süresince takdir edecektir ki milletimiz her yetki verildiğinde Kıbrıs Barış Harekatı, manevi kalkınma hamlesi, ağır sanayi hamlesi, D8'lerin kurulması, denk bütçe, havuz sistemi, işçiye, memura en yüksek zamların verilmesi ve yine çiftçilerimize en yüksek taban fiyatların verilmesi gibi onlarca hayırlı hizmete imza atmış bir gelenekten geliyoruz. Tabii bunları saymakla bitiremeyiz. Muhalefette bulunduğumuz zamanlarda ise sömürünün karşısında hakkın ve adaletin yanında her zaman saf tutmaya gayret ettik. Ve bundan yaklaşık 4 sene önce aziz milletimizin büyük bir teveccühüyle yeniden Refah Partimizi elhamdülillah kurduk. Milli görüşün yeniden hakkıyla temsil edilmesi adına çıktığımız bu yolda mevcut iktidar tarafından öğretilmiş bir çaresizliğe adeta düçar bırakılmış milletimize artık çare var dedik ve elhamdülillah ehliyet ve liyakat sahibi kadrolarımızla yol yürümeye devam ediyoruz. Bugün de burada milli siyaset kurullarımızla ilgili çok kısa bir bilgi vereceğim. Bu noktada milli siyaset kurullarımız ehliyet ve liyakattan bahsediyoruz. İşte milli siyaset kurullarımızın yapmış olduğu görev bir mutfak çalışması.
Gölge kabine şeklinde teşekkül etmiş kurullarımız var. 20 farklı kurulda alanında uzman, akademisyen 300'ün üzerinde yetişmiş bireyle birlikte burada bu hizmeti yapmaya çalışıyoruz. Genel başkanımıza ve partimize bu noktada katkıda bulunmaya gayret ediyoruz. Bugün de ilk 100 günde milli siyaset kurullarımızın yapacağı, ilk iktidara geldiğimizde en başta yapılması gereken hamlelerin ne olduğuyla ilgili tabii ki buna hepsini anlatmaya, bunu tarif etmeye burada zamanımız yetmeyecek. Ama ana metodolojiyi, ana hatlarıyla burada sizlere ifade etmeye çalışacağız efendim. <clears throat> Sunum var mı? Ne oldu? Yani sunum olmayacak mı Ömer Bey? Sunumun açılmasını bekliyoruz çok kısa. Ben bir yandan tabii devam etmiş olayım. O sırada arkadaşlar bu teknik problemi çözmüş olurlar diye umut ediyorum inşallah. Burada tabii az önce de ifade etmiş olduğum gibi bütün bizim burada binlerce projeyi bir anda hepsini size açıklamamız, deklare etmemiz mümkün değil. Yeniden Refah iktidarında ilk 100 gün adını vermiş olduğumuz çalışmamız birçok, yani binlerce ilk 100 günde yapacağımız icraatları içermekte. Bunlarla ilgili çok kısa başlıklar üzerinden örnekler vermek istiyorum ki sözün asıl sahibi olan Genel Başkanımıza gereken süreyi basınımızda burada kucaklaşması, halkımızla buluşması için tabii ki bu imkanı vermek istiyoruz. Şimdi Hazine ve Maliye Politikaları Kurulumuzun yapacağı çok önemli bir hamle. Malumunuz ekonomik problemler, ekonomik darboğaz bu kadar had safhada hissettiğimiz bir dönemde buraya değinmek istiyorum. Bakan yardımcılıklarının lağvedilerek müsteşarlık müessesesinin yeniden ihya edilecek olması. Bunun da neden yapmak istiyoruz? Bakanlıklar nezdindeki bakan yardımcılıkları siyasi nitelikte olup devlet düzenini bozmaktadır kanısındayız. Devletimizin kurumlarının ehil ellerce yönetimi için müsteşarlık müessesesinin yeniden tesis edilmesini öngörüyoruz. Yine efsane Erbakan hükümetinde 54. hükümette olduğu gibi denk bütçe çalışmasını başlatacağız ve en kısa sürede bu denk bütçeyi inşallah yeniden Refah Partisi iktidarında sağlayacağız. Yolsuzlukla Mücadele Üst Kurulu çalışmaları, kuruluş çalışmaları iktidara geldiğimiz ilk günden itibaren başlayacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan siyasi partilerin göstereceği adaylardan seçilecek bir kurul tarafından yönetilecek. Türkiye'deki yolsuzları soruşturacak bir kurum olacak. Malumunuz o ki milletimizin bugün itibarıyla en fazla şikayet ettiği konuların başında da yolsuzluk gelmekte.
Yine hızlı geçiyorum. Kültür Politikaları Kurulumuz bütün anonim eserleri tespit edilecek. Telif gelirleri devlete intikal edecek şekilde kaynak paketi oluşturulacak. Bu da bir gelir kalemi olarak kültür politikalarımızın bir projesi. İslam öncesi ve sonrası turizm unsurlarını tespit ve ülkemizin turizm envanterinin ortaya çıkarılması üzerine bir ciddi ekip oluşturulacak. Maalesef kültür ve sanat alanında bu kadar kadim bir medeniyetin temsilcisi olan milletimiz bu noktada gereken hakkı verilmiyor bu konuya. Bu konuda gereken çalışmaları yapacağız inşallah. Yine kaynak oluşturmak üzere ülkemize gelen turistlerden, yani burada ucuz bir pasaport değil, Türkiye'nin ne kadar değerli olduğunu burada da bir kazanca dönüştüreceğiz inşallah. En az 4 euro ücret inşallah alınacak. Yine kültür politikalarımızın yapacağı sanatçıları SGK sistemine dahil edebileceği sanata ve sanatçıya duyarlı olmak noktasında çok hassas davranacağız efendim. Milli Eğitim ve Yüksek Öğretim Politikaları Kurulumuz <clears throat> Milli Eğitim ve Yüksek Öğretim Politikaları olarak iki başlık altında çalışıyor. Allah razı olsun, gerçekten çok ciddi projeleri var. Bu sadece birkaçından tabii bahsedebileceğiz. Gençlerimizin çok şikayetçi olduğu KPSS ve mülakat ile öğretmen atamalarında hak ve adaletin sağlanması noktasında müşahhas adımlar inşallah atılacak. Okul öncesi eğitimden üniversite lisans eğitimi sonuna kadar öğrencilere değerler eğitimi verecek. Çünkü biz ne kadar 5'in 4'ten büyük olduğunu bilimsel olarak kabul etsek de helal 4'ün haram 5'ten de büyük olduğunu kabul eden, bunu yaşayan bir ecdadın bir ahvadıyız. Yeni YÖK Kanunu taslağı hazırlanacak ve kamuoyunda tartışmaya açılacak. Bütün paydaşlar bu sürece dahil edilecek efendim. Üniversitelerdeki bölümlerin ve kontenjanların günümüz ülke ve dünya gerçeklerine göre yeniden planlanması yapılacak. Üniversitelerimize yurt dışından beyin göçünün teşvik edilmesinde yeni yöntemler geliştirilecek. Bunun tabii birçok detayı var. Bunları paylaşmıyorum vakitten çalmamak adına. Sağlık Politikaları Kurulumuz özellikle acil servis hizmetlerinin niteliğinin arttırılmasının üzerinde özellikle duruyor. Çünkü acil servis hizmetlerinin yani Sağlık Bakanlığımızın yapmış olduğu çalışmalar nezdinde geride kalmış olduğunu görüyoruz. Yapılan bağımsız araştırma kuruluşlarının çalışmaları da bunu gösteriyor. Koruyucu ve önleyici sağlık hizmetleri, gelişmiş ülkelerin tamamında koruyucu ve önleyici sağlık hizmetleri çok gelişmiş noktada. Bu noktada da geride olduğumuzu görmekteyiz. Asistan ve uzman hekimlerin tamamının şikayetçi olduğu nöbet saatlerinin yeniden düzenlenmesi.
Sanayi ve Teknoloji Politikaları Kurulumuz sanayinin ihtiyacı olan stratejik ham madde temini ve aramal üretiminin yapılacak olması, Ar-Ge kanunun yeniden düzenlenmesi, elektrik faturalarındaki TRT payı Ar-Ge payına dönüştürülecek ve tüm sanayi ürünlerinde Ar-Ge payı olacak. Buradan da bir kaynak oluşturmuş olacağız inşallah. Türk markalarının ucuz bedellerle el değiştirmesinin engellenmesi gibi burada projelerimiz var. Yine Tarım ve Orman Kurulu, Tarımsal Destekler Katılım Bankası kurulacak. Ulusal hak ve menfaatlerimizin ışığında ikili, bölgesel, çoklu ve çok taraflı ticari ve ekonomik ilişkilerimize ve işbirliğimize yön vermek için tüm ulusal ve uluslararası sözleşmeleri gözden geçirecek, hak ve menfaatlerimizi koruyacağız. Ticaret politikaları ithalatta haksız rekabeti önleyerek ürün ve girdi tedarik güvenliğini sağlayacağız. Halkımıza sosyal yardım yapan değil, halkımızı sosyal yardıma muhtaç olmaktan çıkaracak iş gücü ve istihdamı sağlayacağız. İnşallah bizler iktidarımızda, yeniden refah iktidarında sosyal yardımların çokluğuyla övünmeyeceğiz, kalkınmışlık seviyemizle övüneceğiz. Enerji ve Tabii Kaynaklar Politikaları Kurulumuz, konutlarda kullanılan elektriğin fiyatlamasındaki çarpanların yeniden belirlenmesi ve faturalara yansıtılan harcama dışındaki yükün kaldırılması sağlanacak inşallah. Nükleer santraller ve benzeri teknolojilerde kullanılan ham madde ve madenler için özel prosedürlerle eğitim ve destekler sağlanacak. Tabii kısa kesmeye çalışıyorum, hızlı olmaya çalışıyorum. Çalışma ve Sosyal Politikalar Kurulumuz.